Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in yaşama geçirdiği öncelikli projeler arasında yer alan Ayvalık Üretim ve Pazarlama Kooperatifi Ayvalık'taki üretici kadınları tek çatı altında topladı. Ayvalık Belediyesi mahalle evlerinin de öncülüğünde Ayvalık Belediyesi iştirak ve işletmelerinden Paşa Limanı sosyal tesislerinde buluşan kadınlar maddi ve manevi anlamda güçlerini birleştirdi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in eşi Canan Ergin'in de destek verdiği Gelin Birlikte Üretelim projesi kapsamında düzenlenen toplantıda bir araya gelen kadınlar, ardından el emeği göz nuru ürünlerini sergilediler. Takı tasarım, keçe, deri, ahşap boyama, sabun, örgüyle el işi tasarım ürünlerinin sergilendiği hediyelik eşyaları beğeniyle izleyen kadınlar, üretime katkı sağlayıp, aile bütçelerine destek olmak için fikir alıverişinde de bulundu. Birlikte üretim, birlikte paylaşım, birlikten güç doğar ilkesiyle hareket ederek bir araya gelen ve projeye güç katan konuklara, üretici kadınlar da, biz varız, güçlerimizi birleştirdik, üretmeye aile bütçesine destek vermeye hazırız sloganıyla destek verdiler.